Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yine şahane görüntülerimiz gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, yine Canfeza ve Mahir'den oldukça güzel görüntüler yer almakta. Su Burcu Yazgı Coşkun ve Burak Deniz'le muhteşem bir bölüme yine tanıklık edeceksiniz. Evet arkadaşlar, Bir Gece Masalı dizimizin yeni bölümleriyle her salı yine ekranlara bakmaya devam edin. Sizler için muhteşem bir bölüm, muhteşem görüntüler gelmeye devam edecek. Bir Gece Masalı dizimizin yeni bölümünde neler olacak, neler yaşanacak hepsini ve daha fazlasını bilmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, yine güzel dizimizin muhteşem oyuncularından kamera arkası ve şahane karavan görüntüleriyle ekranlara gelmiş olacağız. Ve yeni bölüm fotoğraflarını da sakın kaçırmayın. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu izlemeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.